Ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Rabbime hamd ediyorum. Rabbime bize o günleri yaşattığı için, işte bu heyecanı, bu coşkuyu yaşattığı için hamd ediyorum. Bize sabrın, bize direnmenin, bize sebatın değerini öğrettiği için Rabbime hamd ediyorum. Kalbimize, millete, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Ülkemizdeki teröre bulaşanlar da hangi sahipte olursa olsun, onlara destek verenler de bu coğrafyada niçin bulunduğunu bilmeyenlerdir. Şu bayrağın renginin, hilalinin, yıldızının anlamına müdrik olmayanlardır. Bu ülkede etnik kökeninden dolayı değerli kardeşlerim, biz kimseyi dışlamadık. Dışlamayız. Biz yaratılanı yaradandan ötürü severiz.
Allahu Ekber.
Şimdi soruyorum sizlere.
Benim ama hep birlikte bir cevap verelim. Tüm Türkiye dinlesin. Hazır mıyız? Şöyle adeta göremediğim kadar uç kesimde olanlar biraz daha şöyle. Benim Türk kardeşlerim, Türkmen kardeşlerim burada mı? Güzel. Benim Kürt kardeşlerim burada mı? Benim Zaza kardeşlerim burada mı? Benim Arap kardeşlerim burada mı? Benim Çerkes kardeşlerim burada mı? Boşnak kardeşlerim burada mı? Arap kardeşlerim burada mı? Roma kardeşlerim burada mı? yetmiş sekiz milyon tüm vatandaşımın Çerkesiyle, Abazasıyla hepimiz burada mıyız? Öyleyse biz biriz, beraberiz, kardeşiz. Kardeşlerim, öyleyse benim ülkemde etnik sorun değil, terör sorunu vardır. Bizim mücadelemizde herhangi bir etnik gruba değil, terör örgütüne karşıdır. Ona destek verenlere karşıdır. Nitekim gerek terör örgütünün içinde, gerekse onların güdümündeki diğer kuruluşlarda her etnik kökenden kişiye rastlamak mümkündür. iki bin beşte Diyarbakır'da bir konuşma yapmıştım. Şöyle o günlere bir dönersin. iki bin beşteki bu konuşmamda bu konuşmamda neler söylemiştim kısaca ifade etmek istiyorum. Ne demiştim? Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur. Sorunların parça parça adresi olmaz. Bütün sorunlar Türk olsun, Kürt olsun, Çerkez, Abaza, Laz olsun, Arap, Roman olsun, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ortak sorunudur. Çünkü güneş herkesi ısıtır. Çünkü yağmur herkes için rahmettir.
Çünkü herkes aynı toprağın insanıdır. İnsanıyız. Millet olmak işte budur. iki bin beş Diyarbakır. Orada söyledim bunları. Bir kez daha ifade ediyorum. Verilen mücadeleler sonunda artık Türkiye'nin Kürt sorunu yoktur. Terör sorunu vardır diyecek bir noktaya geldik. Elbette tüm etnik unsurlar gibi Kürt kardeşlerimin de sıkıntıları, beklentileri vardır. Peki Türk'ün yok mu? Laz'ın yok mu? Arap'ın yok mu? Boşnak'ın yok mu? Çerkez'in, Gürcü'nün yok mu? Roman'ın yok mu? Zaza'nın yok mu? Velhasıl yetmiş sekiz milyon içindeki tüm etnik unsurların kendilerine has sorunları vardır. Bunların konuşulması, tartışılması, çözülmesi için bugüne kadar nasıl samimiyetle mücadele ettiysek bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Ekranda izlediniz. Bundan on beş yıl önce Hakkari'ye havalimanı yapılacak denseydi kim inanırdı? Biz P K K'ya rağmen, teröristlere rağmen değerli kardeşlerim Selahaddin Eyyubi Havalimanı'nı yaptık ve Sayın Başbakanımızla birlikte de gittik, açılışını yaptık. Engellediler, yaptılar, yıktılar, buna rağmen yaptık. Aynı şekilde Şırnak'ta kim inanırdı? Ama orada da Şerafettin Elçi Havalimanı'nı yaptık. Yaktılar, yıktılar, yine yaptık. Iğdır'da yaptık. Muş'ta yaptık. Ağrı'da yaptık. Bu terör örgütüne rağmen, terör örgütünün desteklemiş olduğu siyasetçilere rağmen yaptık. Değerli kardeşlerim, bölünmüş yolları yaptık. Her şeyi yaptık. Ne dedik? At denize, balık bilmezse Halik bilir dedik. Fakat bütün bu olanlara rağmen biz teröre ve teröriste karşı en küçük bir müsamaha göstermeyeceğiz. Ve dağ taş komadan bunların inlerine girerek kovalayacağız. Çünkü bizim bir şehidimizin bedeli hiçbir şeyle mukayese edilmez.
Fakat benim sizlerden bir ricam var. Kardeşlerim, bir Kasım geliyor. bir Kasım için sizlerden tarihi bir karar, tarihi bir gayret istiyoruz. Hani diyorlar ya, biz herhangi bir şey yapmıyoruz. Bakın ben söyleyeyim. yedi Haziran'da gittiler, muhtarları tehdit ettiler. Ben her ay içerisinde, her hafta en az bir kez muhtarlarla toplantı yapıyorum. dört yüz, üç yüz elli bu arada muhtarı Ankara'ya davet ediyorum. Geçenlerde Güneydoğu Doğu o bölgeden davet ettim. Ve doksan tanesi gelemedi. İnceledik. Geleceklerini bildirmişler. Neden? Tehdit altındayız. Onun için gelemiyoruz.